Çocuğuma sorumluluk almayı nasıl öğretebilirim? Çocuğumun kendi yatağını, kendi odasını toplamasını nasıl sağlayabilirim? Kendi kişisel ihtiyaçlarını karşılaması için ne yapmalıyım? Gelin bunlar üzerine biraz düşünelim. Bütün bu soruların cevabına ulaşabilmemiz için odaklanmamız gereken yaş aralığı çocuğun iki, üç ve dört yaş aralığıdır. Bildiğiniz üzere çocuklar bu yaşlarda bağımsızlıklarını ortaya koymak isterler. Ebeveynleri olarak çocuklar için yapmaya çalıştıklarımızı kendi elleriyle yapmak isterler, izin vermezler. Tek başına yürümek ister, tek başına yemeğini yemek ister, tek başına elbiselerini giymek ister. Kısacası kendileriyle ilgili her bir şeyi bizzat kendileri yapmak isterler. Peki bizim burada neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bütün bu saydıklarım sebebiyle çocuğa sorumluluk duygusunu bu yaş aralığında öğretebiliriz. Bu istekleri sonucunda çocuk bu davranışları yerine getirirken aman ha evladım, aman ha çocuğum, dikkat et üstüne dökersin, bir daha sen yapma, işte sen ver bana ben yapayım şeklinde davranışlarımız oluyorsa çocuğun sorumluluk duygusunu kazanmasında oldukça olumsuz etki olmuş olur. Çocuğun bu saydıklarımıza yapmasına müsaade edeceğiz, izin vereceğiz. Arkadan da biz ihtiyaç hissettikçe ona destek olacağız, onu cesaretlendireceğiz. Ayakkabısını giymek istediğinde izin vereceğiz, kendisi giysin. Yanlış giyse dahi bırakalım giysin. Montunu ters mi giyiyor? İzin verelim kendisi giysin. Sonuçlarına da katlanmasını da sağlayıp neye yol açtığını, yaptığı davranışın yanlış da olsa sonuç olarak neyle karşı karşıya kaldığını da kendisi görsün. Buna izin verelim. Sonrasında zaten sonucunda gördüğünde geri çevirmek için sizden destek talep edecektir. O kendisi sizden destek talep etmeyene kadar müdahale etmeyelim. Yani kısacası çocuğun yapabilme potansiyeline sahip olduğu davranışları, durumları biz ebeveynler olarak üstlenip yapmayacağız. Çocuğun yapmasına müsaade edeceğiz ve biz destek olacağız çocuğa. Bu konuda cesaretlenip özgüveni yerinde olup kendi sorumluluklarını da alma ihtiyacını karşılayacaktır. dört yaşından sonra çocuk bu davranışlar sonucunda yavaş yavaş sorumluluklarını almaya başlayacaktır. Siz de bunu desteklemek için kendi yatağını toplamasına, kendi odasını düzenlemesine, kendi ayakkabısını giymesine, elbiselerini kendisinin giymesine müsaade edin. Bu şekilde küçük küçük sorumluluklar vererek siz de bu duruma katkı sağlamış olursunuz. Akşam yemeğini hazırlarken çocuğa küçük sorumluluklar verelim. Tabakları masaya koymasını, çatalları masaya dizmesini isteyebiliriz. Ebeveynler olarak bu konularda tutarlı davranmamız gerekir. Tutarlı davranarak bu noktada doğru sınırları belirlemiş oluruz. Daha fazla içeriğe sahip olmak için profilimizi ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.